Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle beraber European War 6'da o Devlet Aliye'yi Osmaniye olup en gelişmiş savaş araçlarıyla savaşacağız arkadaşlar. Acaba durumumuz nasıl gidecek? Bu videoda göreceksiniz. Bu arkadaşlar yani bu 1804, yani bunun 1914'lüsü de var ama o mobilden oluyor. Bu bilgisayarda olduğu için 1804'lüsü var. Evet. Da arkadaşlar sonradan ben üreteceğim. Arkadaşlar bir de diğerki bölümlerde yok. Bu en son 1815 yılında olduğu için en gelişmişlik burada var. Evet. Askerlerimizi hızlıca yerleştirelim. Evet, burada Kudüs var mesela. Kudüs bizim. Şam bizim. Evet. Şurada da Tiflis'te askerlerimiz falan var. Ama işte bu çok zor arkadaşlar Osmanlı olup. Çünkü Ruslar, yani bir de üstlerine Avustralya var ve onlar bizi çok zorlayacak. İşte gördüğünüz üzere üstte. Onlar bize daha savaş ilan etmedi Avustralyalılar ama edecek. Ruslar zaten bizle savaşıyor. Ama arkadaşlar çok zor işte dediğim gibi. Evet. Ama yine de umudu kesmeyeceğiz. Ve savaşıp en iyisini yapacağız. Arkadaşlar buradaki en iyi top saha top. Bunun generalinde zaten iki tane generalimiz var. Zaten fazla oynamamıştım. Ama işte zaten neredeyse yeni yükledim. İki tane generalim var ama. Topta en iyi birisi, birisi de en iyi atlı da. Ve ben de onları yani en iyi top üretip onun başına, en iyi de atlı üretip onun başına yerleştireceğim. Ve savaşta benim yanıma katkı sağlayacaklar. Arkadaşlar ben bu videoyu yani bu oyunda ciddileşerek yani oynamayacağım. Yani size nasıl anlatsam, yani bundan sonra buraya devam etmeyeceğim. Eğer bu video iyice beğenilirse ben Osmanlı olup ya da başka devlet olup yani savaşırım. Yani böyle bunun videosunu çekerim. Şimdilik en gelişmiş yani savaş araçlarını inceleyeceğiz. Evet, şuradan daha düşmana vuralım. Ama hiç can azalmıyor arkadaşlar. Yani biraz bu oyun zor dediğim gibi baştan. Evet, sıra bizden gitti ve hızlıca gidelim. Evet. Ve gördüğünüz gibi üstte Avustralya savaşa girdi. Evet, burada da en iyisi saldırı piyadeleri. Evet. Şu anda topumuzu ilerletiyoruz. İkisini getirdik. Ama dramalı en iyi hatta olduğu için.
Yani bunun saldırı piyadelerine koymadık. İşte buraya da ahır yaptıralım. Ve yani at üreteceğiz. Evet, İstanbul'a saldırdığını görünce hızlıca buraya geldik. Başkenti İstanbul zaten. Ama hiç başkentimi kaybetmediğim için yani İstanbul'u kaybetsek acaba yıkılıyor muyuz, yıkılmıyor muyuz bilmiyorum. Galiba yıkılmayız diye umut ediyorum. Evet, askerlerimizi hızlıca yerleştirelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve böyle yani videolarımı takip için yani kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet, videomuza hızlıca devam edelim. Evet, Kudüs. Kudüs'ten askerlerimizi buraya getiriyoruz. Nedense arkadaşlar burada şey bizim değil. Mısır. Gerçekte Kuzey Afrika zaten Osmanlıların da tarihi araştırarak bulabilirsiniz. Evet. Evet, şimdi saldırılıyor. Yani fazla da dikkate almayacağım burayı. Sadece ben en gelişmiş top, tüfek ne varsa savaş araçlarını kullanacağım. Evet. Reddedelim. Evet. En iyi siz zırhlı araç. Zaten tek araç olan bu. Birazdan başına yerleştireceğim. Generalimi, dramalıyı yani. Dur ilk önce askerlerimi buraya götürelim. Evet. Giderek yaklaştılar. Hepsinden biraz vuracağım. Evet. Dramalıyı da yerleştirdik, atadık. Evet. Şimdi vuruyoruz arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden. Evet. At üretelim. Memlük süvarisi para yetmedi. Mızraklıdan aldık. Evet. Hızlıca buraya askerlerimizi çıkartalım. Ama yine de fazla önemsemeyeceğim. Burada üstte var. Arkadaşlar acayip saldırıyorlar. Daha bunlar başlangıç. Daha Bükreş'i kaybederiz gibime geliyor. Ama zaten sonradan güzel bir şey yapacağım. Saldıracağım. Evet. Buradan Belgrad'a çekilelim. Ve bom. Ve saldırdık. Evet. Şu anda saldırılarımız devam ediyor. Buradan da dev kaleden de yaptık devasa.
Evet. İstanbul falan, Ankara falan çok gelişmiş şehirlerim. Evet. Yani oradan istediğinizin en son levelini yükseltebiliyorsunuz. Arkadaşlar diğer ki yerlerde ama daha da iyi değilsiniz. Yani Osmanlı olarak yani en son level şeyleri alamıyorsunuz. O zaman siz kaleleri geliştirmek zorundasınız. Mesela İstanbul'u falan geliştirmek zorundasınız. Eğer zırhlı aracı falan almak istiyorsanız. Ama 1815 yani yılı şeyinde bölümünde hiç de öyle değil. Yani ben de size söyleyeyim. Evet, ilk atışımızı yaptık topla. Ne kadar hasar verdi göremedim de gerçi. Neyse. Vuralım şuna da. Evet. Evet. Saldırı piyadelerimizi getirdik. Bunlar da ilk vuruyoruz. Ha, o da vurdu. İyi. Hadi bakalım. En son level şeyleri gönderiyoruz. Aa, Belgrad'a gelmişler ya. Aa, Saraybosna'yı unuttuk. Saraybosna'yı %100 alacaklar. Aman boşver. Zaten önemsemeyecektim. Evet. Aha, Bükreş'i de kaybetmişiz. Evet. Direkt Bükreş'i geri almaya bütün adamlarımızı kılıçtan geçirmişler. Ama kötü oldu bu. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Ama pes etmeyeceğiz. Yani pes etmek derken zaten bunu oynamayacağım. Zaten baştan da videonun başından beri söyledim. Yine de şey yapacağım yani. Direneceğim ya. Ne olur ne olmaz ya. Zaten videoyu bitirdikten sonra başka bölümden yeniden başlarım yani. Ya da bu bölümden yeniden bu devlet olur. Yani bu sefer önemserim. Evet. Yine saldırı piyadesi ürettik. Şuraya gemiden de vuralım. Evet. Aa, Tiflis'i alacaklar. Tiflis'i ben size yedireyim mi? Yedirir miyim lan? Evet. Bir de o kadar çok askerimiz varken mi? Burada gene askerimiz vardı ama düşman aşırı fazlaydı. Ama yine de yani direndik. Ama kaybettik. Yani şeyde, batıda. Zaten oyun değil mi? Ama arkadaşlar bu oyunu ben beğendim. Benden onay aldı. Yani size yükleyebilir ve oynayabilirsiniz.
Evet. Reddedelim. Az kalsın kabul ediyordum. Evet. Neredeyse yaklaştı. Yani neredeyse vurmak üzere. Arkadaşlar kazanmaya yaklaşıyoruz demeyeyim de. Durum kötüye gidiyor. <laughs> Ama durumumuz kötüye gitse de videoya devam edeceğiz. Evet. Topumuzu ateşledik. Evet. Şimdi süvari. Memlük süvarisini koyduk. Aa, üstü Bükreş'i Ruslar almıştı. Bu sefer şeyler almış. Boş bırakmış galiba. Ama İstanbul'a geliyorlar. Sen kimsin de İstanbul'u alacaksın lan? İstanbul'u bırakmam ama arkadaşlar. Zaten hiçbir şehri bilerek vermedim ki. Saraybosna'yı yanlışlıkla verdim. Falan ama Belgrad. Düşman abo girdikçe giriyor. Bu ne ya? Asker üretmezseniz bu oyunda hayatta kalamazsınız. Özellikle de Batı. Batı'dan nasıl bir şey geliyor? Abo. Ben bu oyunu bırakırım lan. <laughs> Şaka şaka. Yani ben oynarım ama yani bundan devam etmem. %100 o. Belgrad'a kadar düştük. Zorla ilerleme. Aa, yeni gördüm. Bir deneyelim ne olmuş. Oho! Şuna bak, bütün Kafkasya'yı geziyor. <laughs> Gezebiliyor yani. Ama iyiymiş la. Bir daha mı yapılabiliyor? İyiymiş ya. Ha, şuna yapak. Ama güzelmiş arkadaşlar ha. Videoda bir şey gördüm. Yani ilk kez. Size arkadaşlar yapabilirsiniz. Evet. Memlük süvarisinden bir tane daha ürettik. Ama önemsemeyeceğim zaten. Devam etmem ki. Belgrad düştü yani. Reddedelim. Yine az kalsın <laughs> evet diyecektik. Evet. Vurduk. Evet. Şuradan topla. Bitmiyorlar, ona kadar az vurdular. Mis. Hiç zarar vermedi. Sen kimsin? Ya tövbe tövbe ya. Aha. Sofya'ya geldiler. Sofya'dan sonra hedef İstanbul. Abo. İstanbul.
Bu ne lan? Oyun zor. Cidden zor. Arkadaşlar bu oyun güzel. Yine de yükleyin. Denersiniz, belki yenersiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.